Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Deniz kuvvetlerinin gücüne güç katacak, Aselsan'ın üç yeni ürünü ilk kez envantere girecek. Deniz kuvvetlerinin gücüne güç katacak üç yeni Aselsan ürünü, Milgem beşinci gemi ile birlikte bu yıl envantere kazandırılacak. Aselsan, Anadolu Ajansı'nın, Anadolu Ajansı, dokuzuncu kez global iletişim ortağı olduğu, Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı, T üç Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yürütücülüğünde gerçekleştirilen Teknofest İzmir'de, özgün mühendisliğin gücüyle geliştirilen yerli sistemleri sergiledi. Festivalde, Aselsan'ın bu yıl ilk kez envantere giren ve geliştirme çalışmaları sürdürülen deniz sistemleri de tanıtıldı. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol, yaptığı açıklamada, Preveze Deniz Zaferi'nin yıl dönümü dolayısıyla deniz şehitlerini rahmetle andı. Son dönemde deniz kuvvetlerinin platformları için yeni ürünler üzerinde çalıştıklarını anlatan Akyol, Açık Deniz Karakol Gemisi ve Milgem projesinin devamında kullanılmak üzere bu yıl üç ürün geliştirdiklerini söyledi. Gökdeniz Yakın Hava Savunma Sistemi'nin geçen günlerde Milgem beşinci gemiye entegre edildiğini bildiren Akyol, üç ülkeyle de şu ana kadar ihracat sözleşmesi imzaladıklarını belirtti. Akyol, Gökdeniz ile yakın mesafede hava ve su üstü hedeflerini parçacıklı mühimmatla etkisiz hale getiren bir sistemi, radarı, elektrojoptiği, atış kontrol algoritmaları ve akıllı mühimmatlarıyla milli olarak deniz kuvvetlerine kazandırdıklarını kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.